Bismillah, merhaba. Nimet İslam adlı eserde mesler üzerine meshetmek babında okumaya devam ediyoruz. Mesler üzerine meshetmenin şartı, mestin farz mahallini örtmüş olması ve mes müddetinin bitmemiş olması ve bununla beraber mesin salih bulunmasıdır. Mesler üzerine mes etmenin şartı, mestin farz mahallini örtmüş olması, yani ayakları yıkanacak farz mahalli örtmüş olması ve mes müddetinin, süresinin bitmemiş olmasıyla beraber mese salih bulunmasıdır. Mese salih bulunmak ne demek diye açıklama yapıldığında, meste mese mani olacak bozukluk bulunmamış olması, meste meshetmeye mani olacak bir bozukluk bulunmaması, o meslere fasılasız bir fersah yer yürüyebilmesi mümkün olması. Yani meste çok büyük bir delik, işte bir fersah yürüyecek kadar, belli bir kilometre yürüyecek kadar dayanıklı ve sağlıklı olmasıdır. Mesin hükmü, müddeti dahilinde onunla namaz kılınması sahih olmasıdır. Mesler üzerine meshetmenin hükmü, müddeti dahilinde onunla namaz kılınmasının sahih olmasıdır. Bir de bu onun dünyevi hükmüdür ki uhrevi hükmü de sünnete uymak kast ederek sevap husuludur. Yani meslerin üzerine meshettiğinde hem bir kolaylık hem dini bir görev yerine getiriyorsun dünyevi amaçlı, ama bir de ben Resulullah'ın yaptığı bir iş yapmak için de yapıyorum diye kalbinde sünnete tabi olmayı da geçirdiğin zaman böylece sünnete tabi olma sevabını da uhrevi anlamda hükmünü kazanmış olursun. Yani kalbinde sünnete tabi olma niyeti de olursa sünnete tabi olma sevabını da alırsın. Mesler üzerine meshetmenin rüknü farz olan kadar ki her ayağın ön tarafından 3 parmak genişliğinde, her ayağın ön tarafında 3 parmak genişliğinde olan yer demektir. Farz olan budur. Mes üzerine mes eylemekten ibarettir. Bu onun hem de farzıdır. Yani mesler üzerine meshetmenin rüknü neymiş? 3 parmak genişliğinde mes yapacak kadar bir yere mest etmen gerekiyor. Bu minimum bir mestin gerçekleşmesinin minimum şartıdır. Bu aynı zamanda hem rüknü dediğimiz gibi bu mesler üzerine meshetmenin farzı anlamına gelir. Sıfatı nedir?
Sıfatı, mesler üzerine meshetmenin sıfatı ruhsat olarak, yani izin verilmiş bir kolaylık olarak meşru bulunmuş olmasıdır. Yani mesler üzerine meshetmekin sıfatı dinde bir kolaylık olarak insanlara bu iznin verilmiş olmasıdır. Cevazı itikatla beraber, yani caiz olduğunu inanaraktan ayağının çıkarıp yıkamak külfetini ihtiva eder. Yani mesela yaşlı insanları düşünün, hasta düşünün, suyu bulamayan yolcu düşünün, zorluklar olan şartlar, asker mesela nöbet tutuyor falan. Ayağını her defa çıkarmak zor oluyorsa yaşlı bir adam ne oluyor? Abdestliyken giyiyor mesti. Ondan sonra bu bir kolaylık insana. Onu bir gün boyunca mukimse, yok yolcuysa da 3 gün boyunca ne yapıyor? Tekrar yıkamasına gerek kalmıyor. Ayağının üstünü demin de okuduğumuz gibi ıslak parmaklarla sıvadığı zaman ne oluyor? O zaman ayağı yıkamak yerine bir kolaylık olarak yerine geliyor. Bu külfetten kurtuluyor ve bununla da cevazını itikat ederek bunu yaparak bu külfeti ihtiyar eden azimetle sevabına nail olur. Yani ben bu kolaylığı yapıyorum, bunun caizdir diye inandığı zaman o kolaylığı yaparken de sevabın en yükseğine de ne yapmış olur? Kolaylıkla birlikte almış olur. Yani azimetle amel etmiş olmak eftaliyetinde de bulunmuş olur. Çünkü ayak yıkamak meste meshetmek gibi kolay değildir, meşakkatlidir. Ecir ise meşakkatlidir. Yani diyor ki alim, mesler üzerine meshetmek ruhsattır, cevazdır ama meşakkat olan ayağı yıkamaktır. Dolayısıyla daha sevap olan ayağı yıkamaktır diyor. Mesler üzerine meshetmek kavlen, yani hem söz olarak ve hem de fiil olarak, yani Peygamberimiz hem yapın diye konuşarak hem de yaptığını insanlara göstererek uyguladığı bir sünnet-i seniyedir. Hem kavlidir hem de fiilidir. Yani hem söz olarak da söylemiştir ve hem de yapmıştır. İkisi de sabit olmuş ve nususunun ıtlak olmuş. Yani nas olarak da insanlara gelmiş. Dolayısıyla rical ve nisa, yani erkek olsun kadın olsun, seferde ya da hazarda, yani ister yolcu olsun ister yolcu olmasın, gerek ihtiyaç halinde ve meşakkatte olsun, gerekse de hiç meşakkat, yani ister zorluk yaşasın isterse hiç zorluk olmasın, mesletmek nedir? Caizdir ve sünnette de meşhur olarak şey olmuştur. Tafdilü Şeyhayn, yani Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i bu ümmetin en üstün insanlarından, bu ümmet için söylüyoruz, saymak ve hubbul Hateneyn, yani Hazreti Ali ve Osman'ı da sevmek, yani Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i üstün saymak, Hazreti Osman ve Ali'yi de sevmek, mesler üzerine de meshetmek ehli sünnet inancının alametlerindendir. Evet. Bahri Raik'te beyan olunmuştur ki bazı hallerde mesih, yani mesler üzerine meshetmek ne demiştik? Kolaylık. Ama bazı durumlarda da mesler üzerine meshetmek, ayağı yıkamak yerine meshetmek gerekli olabilir. Nedir bu durumlar? Mesela ayakları mesihliyken çıkarıp yıkama takdirinde su kifayet etmiyorsa, mesela su çok az, mesler üzerine mesler var ayağında, çıkarıp yıkayayım dediğin zaman da su yetersizse o durumda çıkarmayacaksın. Farz olan mesler üzerine mesederek abdesti alacaksın. Ya da mesler üzerine ayağında mest var, sen yıkamak istiyorsun ama namaz vakti geçmek üzere. Eğer ayağımı yıkayacağım diye oyalanıp namazı geçiriyorsan o zaman namazı geçirmeyeceksin. Hemen mesler üzerine meshetmen orada farz olmaktadır. Bir başkası da hacda Arefe vakfesinden dönüşte de aynı şekilde mesler üzerine meshetmen farzdır. Mesler üzerine mesih hakkında olan ahbarı müstefiziye, yani gelmiş olan hadislere binaen küçük hadesten, yani abdestsizlikten temizlenmekte, yani abdest almakta sahih olur. Yani mesler üzerine meshetmek sadece abdestsizlikte sahih olur. Teyemmümde ve gusülde, yani hades-i ekberden temizlenmekte sahih olmaz. Sadece abdestle ilgilidir. Gusül yerine geçmez mesler üzerine meshetmek. Zira nas küçük hades hakkında varit olmuştur. Bir de ruhsat külfete mebni olup, yani buradaki meslerin kolaylığı külfete çıkan zorluğa mebni olup o da tekerrür iledir. Ruhsat külfete mebnidir, o da tekerrür iledir. Yani hades-i ekber o kadar mütekerrir tekrar etmediği için onda külfet yoktur. Yani abdestsizlik sık sık olduğu için külfet olarak buna dayanık olarak mesler üzerine meshedilir. Ama gusülsüzlük çok sık olmadığı için burada külfet yoktur. Dolayısıyla gusülde ne yapılmaz? Mesler üzerine yapamazsın. Ayaklarını çıkarıp yıkaman gerekir. Binaenaleyh hadesi ekberden dolayı teyemmüm eden kişi, evet mesela teyemmümde de su olmadığı için toprakla abdest ve gusül yerine ne yapıyorsun? Teyemmüm ediyorsun. Ama mesler üzerine meshetmek teyemmüm gibi değil. Sadece abdest içindir. Evet. Teyemmüm eden mesli yolcu teyemmümden sonra hadesi asgar düçar olsa abdest azasına kafi suyu bulduğu ve mesela adam birisi mesler üzerine mesi varken teyemmüm etti. Niye? Su yok. Abdest alamadı. Sonra daha sonraki zaman suyu bulduğu ve suyu kullanmaya istimaline kadir olduğu, yani suyu kullanmaya da imkanı gücü olduğu takdirde mesleri çıkarıp ayaklarını yıkaması lazım gelir. Hadesi ekberre mebni, yani hadesi ekberden dolayı ayaklarındaki meslere meseylemek sahih olmaz. Yani gusülde ben mesediyorum diyemezsin. Mesler üzerine meshetmek sadece abdeste geçerlidir. Evet, şimdi dipnotları okuyoruz. Hadisi meşhure, yani çok şöhretli hadis demektir. Mesler üzerine meshetme hakkında dipnot yazan alim, muhaşi, hadis hafızlarından bir takımı zevat, bazı insanlar mesler üzerine meshetme hadisi mütevatirdir dedi. Yani ne demek? Çok sayıda sahabeden gelmiştir. Dolayısıyla Allah korusun inkarı küfre sebep olabilir. Dolayısıyla mesler üzerine meshetmenin caiz olduğuna inanmak önemli bir şeydir, ölçüdür. Hasan-ı Basri Hazretleri Ashab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 70 tane kimse, yani sahabeden 70 kimse Resulullah'ı huffeyne mesheder gördüklerini bana haber verdiler. Yani Hasan-ı Basri der ki Resulullah'ın ashabından 70 kişi bana Resulullah'ın mesler üzerine meshettiğini söylediğini haber verir. İbn Hacer birinden naklen 80'den ziyade sahabenin huffe üzerine mesheder gördüğünü zikretmiştir. Aşere-i Mübeşşere de bunların arasındadır. Evet, diğer bir dipnot. Bahsedilmekte olan taharet su ile yapılan taharettir.
3. Yolcunun tahsisan yani yolcuya özel olarak zikredilmesi, yolculukta genellikle ekseren su bulmakta meşakkatla karşılaşılması sebebiyledir. Yani maksat su bulmama meselesidir. 4. Hades-i ekber halinde mesih meselesinin sahibi Kafi, Kafi adlı eserin sahibi şöyle tasvir etmiştir. Abdestli, ayakları mesihliyken hades-i ekbere düçar olan kimse yan yatarak yahut ayaklarını yüksek bir şey üzerine uzatarak yıkayıp da mesleri üzerine meshetmesi sahih olmaz. Yani su içine akıyormuş gibi yan yatıp bir şeyler yapıp öyle meshetmesi de caiz olmaz diyor Kafi sahibi. Evet.